Arkadaşlar selamünaleyküm. İftarınız mübarek olsun. Bakın bekar adamız. Bunu kendimize aldık. Hemen iftarımızı açalım. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için oruç açmaya diyoruz. Ve bunu nereye götürüyoruz bak. Çünkü kapıda bekleyen Acun iftarlık istiyor. Onların da karnını doyurmak lazım değil mi? Dibinde bekliyor. Bak. Bak burada. Bak görüyor musunuz? Acun. Görüyor musun? Ya bismillah. Onlar Allah'ın dilsiz kulları. Onlara da merhamet etmek lazım. Gel pis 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 pis. Hadi iftarınızı açın. Al bakalım. Evimde başka bir şey yoktu. Hadi iftarınızı açın. Hadi yiyin. Hadi yiyin bakalım. Hı? Güzel mi? Ne? Ye bakalım. Hadi ye.